Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir terimi konuşacağız. Felsefenin çok popüler ya da daha doğrusu popüler değil de çünkü anlamını genelde bilmiyoruz. Havalı bir terimini <laughs> konuşacağız diyeyim. Kullandığınızda bayağı havalı oluyor. Mesela şöyle bir ifade kullandığımı düşünün. 1948'in kahramanı Winston Smith tinsel ölümünü yaşamıştır dediğimde veya bu ele aldığınız şey tinsel bir varlık değil dediğinizde bence oldukça havalı görünüyor. Çünkü birçok kişi anlamını bilmiyor. Bu kavramı bugün biraz aydınlatmaya çalışacağız. Türkçe'de tin dediğimizde buna en yakın anlamlı kelime aslında manevi denebilir ya da ruhsal denebilir. Ama biz bunları çok dinsel bir anlamda kullandığımız için tinle eş göremiyoruz. Tinin gündelik kullanımı var. Bu tin bilimler dediğimiz ifadedeki tin bizim bugün ele aldığımız kelime oluyor. Bunun eş anlamlısı insan bilimleri ya da sosyal bilimler ya da kültürel bilimler dediğimizde de eş anlamlı bir şeyi kullanmış oluyoruz. Aslında anlam burada açığa çıkıyor. Kültürel olan her şey tinseldir ya da insan elinden çıkan, insan yaratıcısı olan her şey tinseldir demiş oluyoruz. Nasıl ki doğa bilimleri doğayı ele alıyorsa, tin bilimleri de insanların yaptığı her şeyi ele alıyor. Hukuku ele alıyor, devleti ele alıyor, dini ele alıyor, dili ele alıyor. O zaman ne diyebiliriz? Sanat tarihi, dinler tarihi, filoloji, tarihin kendisi, felsefe, iktisat, sosyoloji. Bunlar tinsel bilimler oluyor. Buradaki sürprizi yakaladınız mı? Saydığımız bilimler içerisinde psikoloji yok. Çünkü psikoloji bir insani bilim değil arkadaşlar. Bizim psikolojik aygıtımızı bir makinaymış gibi ele alır psikoloji. Zaten başka türlü de ele alınamaz. Biz anlam dünyasında hayatımızı yaşarız. Biz anlamı yaşarız. Psikoloji ise altta duran, anlamı taşıyan bir aygıt gibidir. Ama anlamı psikolojiye indirgeyemezsiniz. Eğer psikolojiniz öksürmeye başlarsa manevi hayatınız tabii ki öksürecektir. Siz psikoloğa psikolojik aygıtınızın elden geçirilmesi için gidersiniz. Yoksa size yaşamınızın anlamına dair bir şeyleri vermesi için gitmezsiniz elbette. Bir benzetmeye başvurabiliriz tini anlamak için. Mesela denizle balığın ilişkisi tinle insanın ilişkisine benzetilebilir. Nasıl ki deniz olmadan balık var olamazsa, tinsel alan olmadan da insan var olacağını söyleyemeyiz. Yani insan nefes almaya başladığında doğmuş olmuyor. Aslında tinsel dünyaya doğduğunda, anlamla tanıştığında insan oluyor. Bu bakımdan Tinsel ölümden bahsedebiliriz. Nasıl ki tinsel hayata doğup tini yaşıyorsak, aynı zamanda başınıza gelecek bazı şeyler tinsel ölümünüze de neden olabilir. 1948'deki Winston Smith dinsel ölümünü yaşayan çok ünlü bir edebiyat kahramanıdır. Aslında tinsel ölümünü yaşamasının nedeni en üstte tuttuğu değeri kendisinin çiğnemesidir. Bundan sonra Winston Smith'in iflah olmasını bekleyemezsiniz. Yani yeni tinsel deneyimlerde bulunmasını bekleyemezsiniz. O yürüyen bir cesettir denebilir. Tinsel ölümünü yaşamıştır. Tini açıklamak için kitaptan gidebiliriz, okumaktan gidebiliriz. Mesela kitap tinsel bir varlıktır ama canlı bir tinsel varlık olabilmesi için, maddi varlığının ötesine geçebilmesi için insanla yüz yüze gelmesi lazım. İnsan onu okumaya başlaması lazım. Okumaya başladığında gerçek anlamda tinsel bir varlık olur. Fakat tinsel varlığı insan karşısında çok nesnelmiş gibi düşünemeyiz. Çünkü şöyle düşünelim, bir kitabı okuduktan sonra siz o kitabı okumamış gibi yapamazsınız. O kitap sizin tinsel bünyenize dahil olur ve siz artık o kitapla birlikte var olursunuz. Başka deneyimlere girdiğinizde o kitabı okumamış gibi yapamazsınız. Geri dönüşü imkansız bir şeyden bahsediyoruz. Bu durumda aslında kitabın karşısına çıktığınızda kendim çıkıyorum diyemezsiniz. Daha önceki tanıştığınız ve tinsel bünyenize kattığınız bütün tinsel varlıklarla o kitabın karşısına çıkarsınız. Demek ki sizin anlam dünyanızı kuran, şeylerin karşısına siz olarak çıkmanızı sağlayan şey bütün topladığınız, özümsediğiniz tinsel varlıklar oluyor. Sizde tinsel varlıklar yaşamaya devam ediyor ve sizle birlikte etrafa izlerini bırakmaya devam ediyorlar. Bir kitabı okuduğunuzda o kitap sizinle birlikte hayatın içinde gezerek her yerine izini bırakacaktır. Tinsel varlık böyle bir şey. O zaman tinsel varlık okunabilen bir şeydir diyebiliriz. Mesela şimdilerde ne diyoruz? Filmi okuyalım diyoruz. Filmi psikanaliz bakış açısından okuyalım diyoruz veya başka bir şey okuyoruz. Diyoruz ki Fernand Braudel o kadar büyük bir tarihçidir ki bir toplu iğneden hareketle bütün toplumu okuyabilmektedir diyoruz. Veya çok eski bilgeler şöyle diyordu. Kainat kitabını okumak gerekir diyordu. Veya bugün bildiğimiz bir şeyden bahsedelim. Fal. Kahve falı bakan birisi aslında kahvenin telvesini okumaktadır. Ya da astrolojiyi ele alalım. Ne yapıyorsunuz? Yıldızları okuyorsunuz aslında. O zaman şunu da söyleyebiliriz. Yani ilk anlamımıza dönersek söylediğimiz tin bilimleri, insan elinden çıkma şeyler tinsel varlıklardır yargısının dışına çıktık. Kainatın kendisi, yıldızlar, kahve telvesi, bunlar da tinsel varlıklar haydi haydi olabilir. Ne dedik? Okunabilmesi önemli. Mesela 25 bin yıl önce mağaralara çizilmiş motifler Ya da Göbekli Tepe'deki yapılarla yüz yüze geldiğimizde biz oraya insan elinin değdiğini, insan elinden çıktıklarını biliriz. Onların maddi varlığıyla ilgilenmeyiz. O şeylerin onları meydana getiren insanın zihninde ne anlama geldiğini düşünürüz. Ona ulaştığımızda onun tinsel varlığını ele geçirdiğimizi düşünürüz. Tinle ilgili bir noktaya daha değinmek istiyorum. 17. yüzyılın mesela tinsel varlığı bu anlamda anlamadığını, hatta hiç anlamadığını söyleyeceğim. 17. yüzyıl matematikten ve geometriden çok etkilenmiş bir yüzyıldır. Özellikle Galileo ile birlikte fiziğin matematikselleştirilmesi o çağa çarpmıştı. Matematiği son derece yüceltiyorlardı ve bizim bugün tinsel dediğimiz şeylerin de gittikçe matematiksel olarak ele alınabileceklerini düşünüyorlardı. Mesela Spinoza yazdığı etik kitabının başlığını geometrik yöntemle yazılmış bir etik diye koymuştu. Bu 17. yüzyılda neleri etkiledi diye düşünürsek mesela size 3 tane 17. yüzyılın en popüler kitaplarını göstereceğim. Leviathan, Thomas Hobbes'un kitabı. İnsan Anlığı Üzerine Bir Deneme, John Locke'ın kitabı ve Spinoza'nın Etikası. Bu üç kitabın önemli bir özelliği var. Bu kitaplar aynı zamanda bir sözlükçedir. Yani ben bir fikri anlatmaya başlamadan önce o fikri hangi kelimelerle anlatacağımı söylüyorum ve bu kelimelerin tanımını yapıyorum. Ve şöyle düşünüyorum. Matematikte nasıl iki hepimiz için aynı anlama geliyorsa, diyelim ki ben kitabımda kullandığım Tanrı da diyorum şu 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 anlama geliyor. Ya da diyelim o kitapta arzu kelimesini kullanıyorum. Tanımını yapıyorum önce. Diyorum ki benim burada kullandığım arzu kelimesi şu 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 anlama geliyor. Eğer siz de bu kelimeleri böyle anlarsanız, yani ikiyi nasıl hepimiz iki anlıyorsak, o zaman aklın yolu da bir olduğuna göre ortaya koyacağım fikirler üzerinde uzlaşacağızdır. Tabii ki şunu yanlış düşünüyorlar. Elmayı hepimiz aynı elma olarak görmeyiz. Elma ile ilgili anlatılar duymuşuzdur. Elma ile ilgili deneyimlerimiz vardır. Bir elmayı ben yetiştirmişimdir, sen yiyorsundur. Hepimiz için bunlar farklı anlamlara gelecek. Yani kelimeler kendileri de tinsel varlıklar olduğu için herkes için çok farklı anlamlara gelirler. Çünkü herkesin tinsel varlığı çok farklıdır. 17. yüzyıl kelimeleri matematiğin harfleri gibi düşündüğünden dolayı tini bir türlü anlamamaktaydılar. Belki burada anlaşılmayan şeyden de hareket ederek tin üzerine biraz daha düşünebilirsiniz. Evet, sanırım bu kadar açıklama yeterli olacaktır tinle ilgili. Bu konuda sorunuz olursa yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Felsefe okuyan veya bu terimi bilmesi gerektiğini düşündüğünüz arkadaşlarınıza da videoyu paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza abone olun. Tekrar görüşmek üzere.